Bakalım çalışacak mı? Öf, çok uzun zamandan beri uğraşıyorum şu mod çalışsın diye. Hadi la. Yes! <laughs> Yeah, let's go! Ishin Vergil. Pardon, Ashina Vergil. Evet, bir intronun daha içine sıçmış oldum.
Devil May Cry.
Yeah baby. Devil May Cry.
Jackpot.
Hepinize merhabalar, ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Devil May Cry 5'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bloody Palace'ın 90. stage'indeyiz. 91'e aktaracağız kendimize. Ve oynadığım modları da size göstererek neyi değiştirdim, neyi değiştirmedim, neyi normal, neyi değil. Hemen onları bir 30-40 saniye içerisinde anlatmaya çalışacağım. Hemen sonrasında taktiğe oynanışa geçeceğim. Değiştirdiğim modları şimdiden hatırladığım kadarıyla sol üstteki cambarımızı değiştirdim. HUD'u yani. Ondan sonrasında Yamato'yu Ishin Ashina'nın kılıcı yaptım. Yani katanası yaptım. Kılıç demeyelim tam olarak. Silah deyip geçeceğim. Yukonata üstlüğümüz var. Japon temasına sahip olan Japon giysisi kendisi. Japon temasına sahip olan Japon giysisi mi dedim ben? Japon giysisi deyip geçiyorum direkt. Japanese direkt böyle. Beowulf normal. Mirage Edge var artık. Mirage Blade yerine. Hatırlarsınız belki eski Mirage kılıcı vardı. Dante'nin sömürdüğü diyeyim. O yok artık. Normalde o yok ama bu versiyonda var. Şu şekilde göstereyim. Peak of Combat, yani mobil oyunundan kalma bir saç stili. Ya oradan alıntı. Ve arkamızda dediğim Mirage Blades, Mirage Edge kılıcı ile beraber. Ishin Ashina'nın kılıcı. Beowulf normal. Anonsörümüzü değiştirdim. Nico yaptım kendisini. Nico güzel seslendirme yapılmış modla beraber. Devil Trigger'a dönüşmemiz değişti. Şu şekilde göstereyim.
I need more power.
Ya artık etrafa aura gönderiyoruz. Onun dışında Devil May Cry 4 seslerine geri döndüm ve yani onları öyle bırakamazdım. Daha da fazla uzatmayalım. Başlayalım efendim. Hadi bakalım, inşallah geçeceğiz çünkü oyunun en zor moduna denk gelmiş bulunmaktayız. Dante Must Die modu.
So
Ha. Chummy. Söylemem gereken bir olay daha var. Artık Beowulf'un charge atakları direkt immediate, yani direkt otomatik olarak full charge.
Yani artık otomatik olarak direkt fulleniyor. <laughs> Çok yalan. Forsaken I am awakened. And this one that is approaching, the watching and in isolation. Vegan! Forsaken I am. Ha, bu arada Royal Guard'ımız var artık blok yerine. Uyansana lan.
Let's have some.
Some fun. <laughs> Let's go. Hadi bana vur. Hadi vur.
Stand aside. Don't move. Stand aside. Fall, scum. Don't move.
Shoryuken. Hadi bakalım. <laughs> Let's go. Botları çok seviyorum ya. <laughs>
Kneel before. Stand fall, scum.
Kneel before me. Go to hell. Go to hell. Kneel before me.
I am awakened. Şimdi şöyle bir şey var. İnanılmaz küfür sarf edebilirim şu an. Çünkü gelecek roundlarda Fury geldiği anda inanılmaz kafayı yiyeceğim. Çünkü tek atıyorlar. Canlarımız çok küçük olduğu için. Hiçbir hata yapma potansiyelimiz yok.
Go to hell. It's over. Stand aside. Weak. Lights out.
The Knights.
You're finished. Don't move. Down you go. Lights out. Down you go.
Shall I entrust it? Çok güzel gözüküyor lan onu yapmak. Abi hayır, çok kötü olacak, çok kötü olacak, çok kötü olacak, çok kötü olacak. Hayır, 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 hayır. Şimdi full focus. Selam.
Go to hell. Cut off.
Power shall be absolute. There is no escape.
Lights out! Holy shit! Okay, Fury vakti, Fury vakti. Kan, full focus. Full konsantre abi. Kaybedemem. 97. rounddayım amına koyayım. Let's go.
Rest in peace. How boring.
How boring. Lights out!
You're finished. Time to die.
Yes, let's go. Ugh!
Go to hell. Go to hell.
Abi hayır. Şeyim yok. Devil Trigger'ım yok.
You think you stand?
Devil Trigger'ım yok. Devil Trigger'ım yok. Uh-oh. Fury'den kurtulacağım diye Urizen'i unuttum. Sakinlik her zaman erdemliktir.
Scum.
Here goes! Woohoo! Now, don't move. Şişing. Okay, her zaman öldüğüm yer. Let's go. Futile attempts of human.
Go to hell. Stay.
Yes! Fuck you! I'm to die!
Rest in
Peace. Kneel before me! <laughs> Let's go! <laughs> Fuck you! <laughs> Yes! Let's go! Of! Of, sonunda ya.
So
Hayır, öyle bir şey yok. Fuck you!
Rest in
In peace. Bir yere gidemezsin.
Time to
Yes, let's go. Hop. Küs. Bende de çok güç var evlat. <laughs> Of. Let's go.
Let's have some fun.
<laughs> Of, 100. bölümü geçtik. 101. Vergil vs Vergil. Abi lütfen. Kan sakın çoklanma. Oyun kasılacak yer değil.
Now you
Niye kasıyorsun?
Now you're
Abi hayır. Şimdi şöyle bir açıklama geçeceğim. Videonun yarım kesilmesinin sebebini açıklıyorum. 101. stage'e geldiğimizde minik de olsa bir gösterdim. Minicik de olsa bir kasmak yaşandı. Şu an size ekrana bakmanızın sebebi o. O yüzden yapacağım bir şey yok. 100. bölümden hemen sonra 101. bölüme geldiğimde tekrardan kaydı başlatacağım ve sonraki gün devam edeceğiz. O bug'ları yaşadığım için biraz sinir krizi geçirdim yavaş da olsa. O yüzden videoyu sonlandırma kararı aldım. Oyun modlar yüzünden saçma sapan kasmaya başladığı için ben de saldım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 101. bölümde tekrardan yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Revanchist out.